Urfa'da Nemrut'un putlarını kıran İbrahim Peygamber, inanışa göre sünnet olduğunda 99 yaşındaydı. Zamanla toplumun ortak değeri haline gelen sünnet törenleri, bugün ister stadyumlarda, ister köy yerleşimlerinde yapılsın, benzer törensi davranışları içerir. Ancak köy sünnetlerinde acımasız ve kolay bir sünnet dileyen kadınların bu amaçla oklava çevirmeleri, bazı yörelerde oyunun değişmeyen kuralını yansıtır. Günlük hayatımızdaki pek çok davranış uzak geçmişimizin izlerini taşır. Gelin alma törenlerinde gelin damat evine girerken başında ekmek ve nar kırma, duvara yumurta ve su atma gibi davranışlar ne kadar eski bir geleneğe yaslanıyorsa, damadın da sağdıcı tarafından topluluk içinde törenle giydirilmesi, o denli uzak bir geleneğin yaşatılmasıdır. İnsan aslında insanlık tarihi kadar yaşlı doğar ve hemen bütün hayatı boyunca beşikten eşiğe kadar oyunsu ve törensi davranışlara ihtiyaç duyar. Bu bazen bir gelenek olabilir, bazen bir inanç, bazen de dışa vurulamayan bir dilek. İnanışa göre kurban da ilk kez İbrahim Peygamber tarafından kesilmiştir. Kurban kesmek ya da adakta bulunmak bugün olduğu kadar bütün eski kültürlerde de önemli bir davranıştı.